Bugün de karşımızda yine çok değerli bir isim var. Sayın Kenan Bektaş karşımızda. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Sizi zaten Yalova'daki insanların büyük bir çoğunluğu tanıyor. Gençler, elinizden binlerce genç geçti. Aileler dolayısıyla sizi çok yakından tanıyorlar ama biz sizi kendiniz üzerinden mi tanımanızı istiyoruz. Kenan Bektaş kimdir?
Mehmet Kenan Bektaş, Trabzon Tonya doğumlu. İlkokulda Yalova'ya aile olarak taşındık. Gazi Osman Paşa İlkokulu, Yalova Lisesi'nin ortaokul ve lisesini bitirdikten sonra İstanbul Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi Beden Eğitim ve Spor Öğretmenliği bölümüne girdim. Aynı zamanda İstanbul'a gittikten sonra da İstanbul Haydarpaşa Demirspor Devlet Demiryolları Spor Kulübü'ne güreşe başladım ama güreşimin esas başlangıcı Yalova'da henüz lise ilk sıralarındayken bir karate hocasının güreş dersi verdiğini duydum. Mehmet Delioğlu, Allah rahmet eylesin, saygıyla minnetle anıyorum kendisini. Hasır üzerinde güreş öğretiyordu. Kardeşimle gittiğimizde, Kemal diye benim bir yaş küçük kardeşim var. Bizim daha ilk gittiğimiz antrenmanda çok yetenekli olduğumuzu, mutlaka büyük kulüplere gitmemiz gerektiğini söyledi. Ve o şekilde güreş ilgisi, sevdası oradan, ama kökende spor sevdası var. Ve o şekilde çok çocuklu bir aileden gelen ve okul haricinde tüm vaktini bağında, bahçesinde ailesine katkı vermek için harcayan bir kişi olarak akşam yapılan bu güreş aktivitesi cazip geldi. O şekilde Mehmet hocamızın da tavsiyesiyle liseyi bitirdiğimde de Marmara Üniversitesi'nin işte sınavlarına e, girdim. Orada beden eğitimi spor bölümünü kazandım. Ve bu benim için çocukluktan en büyük idealdi. İyi bir sporcu ve iyi bir spor adamı, iyi bir spor eğitmeni olmak. Bu zamana kadar bu ideali en üst düzeyde yaşıyorum ve yaşıyorum ve paylaşıyorum diyeyim. Ve bu yıl öğretmenlikte otuz dokuzuncu yılımı tamamlıyorum. Birçok branşta, yani benim ana branşım güreş, futbol. Üniversitede güreş ve futbol. Bunlara bağlı olarak işte atletizm antrenörlüğü, atletizm hakemliği, güreş hakemliği, futbol hakemliği, futbolda örneğin klasman hakemliği e, yaptım. Basketbol ve voleybol antrenörlüğü. Bunları üniversite sonrasında seminerlere, kurslara gittim. Oralarda e, aldım ve mesleğimi daha iyi yapma adına bu şekilde o branşlara da girdim. Hatta e, voleybolde bin dokuz yüz doksan dokuzda erkek Yıldız Milli Takım Gelişim Kamplarında da antrenör olarak davet edildim. Serüven çoklu olarak bu şekilde devam ediyor. Şu anda Yalova Merkez Halil İnalcık Anadolu Lisesi'nde beden eğitimi öğretmeni olarak görevime devam ediyorum.
Hocam güreşe kaç yaşında başlamıştınız? Bahsettiğiniz bir hocanızdan.
Güreşe o zamanlar lisenin başlarındaydık. Yani on altı on yedi gibi tanıştık ama o daha sonra yani öyle tanışmayla kaldı. Liseyi bitirdiğimde tavsiyesi üzerine işte İstanbul'da Devlet Demiryolları Kulübü'nü arayıp bulup oraya gittim. Oraya başladım. E, ve takibinde tabii ki Marmara Üniversitesi sınavlarına girdim. O ikisini birlikte orada yürüttüm. Daha sonra askerlikten önce öğretmenliğe başladım. üç yıl öğretmenlik yaptıktan sonra tekrar öğretmenliğe döndüm. İlk öğretmenliğe üniversiteyi bitirdiğim seksen altı yılı itibariyle İstanbul Fatih Vatan Lisesi'nde bir dönem. İkinci dönem yüksek lisansta yapıyordum üniversitede. Birlikte yürüyormuş diye görünce sınavlarına girdim. Devlete atandım. İlk atama yerim Yalova İmam Hatip Lisesi. Hemen o yıl yüksek lisansımdan dolayı Paşabahçe altmışıncı yıl İlköğretim Okulu'na görevlendirmem oldu. Takip eden yıl Yalova'ya geldim. İmam Hatip Lisesi'nde görevime başladım. Ve takibinde on iki yıl İmam Hatip Lisesi, arkasından yirmi dört yıl Yalova Lisesi ve Yalova Anadolu Lisesi'nde görev yaptım. Orası kapanınca, normumuz düşünce yine merkezdeki Halil İnalcık Anadolu Lisesi'ne geçiş yaptım. Haliyle bu serüvende öğretmenliğin yanında hani benim bir diğer kimliğim antrenörlük, diğer kimliğim sporculuk. Bunları birlikte yürütmeye çalıştım. Yalova Spor ikinci ligdeyken bir dönem orada Yalçın Önem teknik direktörümüzün antrenörü olarak görev yaptım. Bu şekilde bugüne kadar böylelikle ulaştık.
Bir de bildiğim kadarıyla sizin güreşte milli takım kariyeriniz var.
Evet.
Ondan da ufak bahsedebilir misiniz bize?
Gençlik döneminden sonra ben hiçbir zaman güreşi, ana branşımı hiç bırakmadım. Artı antrenmanımı da hangi alan olursa olsun sporcularımla birlikte, yani bugün de gördüğünüz gibi sporcularımla birlikte yapıp yaşıyorum. Hiç ara vermedim. Daha sonra bir gün iki beden eğitimi öğretmeni arkadaşımızla çay içerken Yalova'da bir kafede orada bir güreş ile alakalı haber duydu işte. Veteranlar Türkiye Şampiyonası. O dikkat, arkadaşın dikkatini çekmiş ya, tam sana göre niye katılmıyorsun deyince ben de şimdi öğrendim dedim. Takip eden sene serbest Türkiye Şampiyonası yapıldı. Katıldı ve Türkiye şampiyonu oldum. Takibinde Ankara'da yapılmıştı Dünya Şampiyonası. Oraya katıldım. Orada beşinci oldum. Takip eden yıl benim branşım Greco-Romen. Greco-Romen'e girdim. Orada Türkiye şampiyonu oldum. Polonya'ya gittik Dünya Şampiyonası'nda. Orada yine beşinci oldum. İşte iki bin on üçte yani her katıl, e, yapılan Türkiye şampiyonalarına katılıp birinci oldum. Serbestte de Greco-Romen'de de.
Ve iki bin on üç yılında Bosna Hersek'te yapıldı Dünya Şampiyonası Saraybosna'da. Orada dünya ikincisi oldum. Takibinde yani bu devam etti işte. Tabii ki bu arada özellikle vurgulamam gereken daha ileri yaşta sporculuğun genç yaşta yapmayla farkı çabuk sakatlanma, geç iyileşme. Ne kadar özen göstersek de öyle sakatlıklar falan yaşadım ama hiçbir zaman düzenimi bozmadım. Yine benim hep iddia ettiğim bir şey vardır. Spor sakatlığı sporda olur, sporda geçer. Sporsuz geçirmeye çalışırsan çok geç ve çok güç oluyor. E, takibinde iki bin on dokuzda Gürcistan Tiflis'te yine dünya ikincisi oldum. İşte pandemi dönemi geldi, çıktı. iki bin yirmi bir Yunanistan Lotraki'de dünya üçüncüsü oldum ama o sene bir önceki dünya şampiyonasında finalde yenildiğim Kazak rakibimi yendim. Yine benim, e, çok bende iz bırakan Rus rakibimle grup finali yapıyorum. Çok bizim delegasyonumuz yok. on yedi dakika güreşi durdurdular, sürekli itiraz ettiler. Birileri geldi, birileri gitti, ileri çektiler, geri çektiler. dokuz beş önde olduğum maçı altı beş geriye düşürdüler beni. Yani o şekilde e, bir şey yapamıyor. Çıkıp gitsen zaten diskalifiye oluyorsun. Seni savunacak bir yöneticin yok. Öyle bir durumda ama e, çok şükür ki yine bir önceki şampiyonada kürsüde olan tek kişi bendim. Yine kürsü yapmayı başardım. Özellikle İmam Hatip'te öğretmenlik yaptığımda, ortaokul velisi olduğu dönemde Türkiye şampiyonu çıkardım. Türkiye'nin en teknik güreşçisini çıkardım. beş sene üst üste hep ilk üçte e, işte öğrencilerim oldu. Milli takım kamplarına gitti. Yani e, liseye gelince o güreş antrenörlük olayı alttan sporcu getiremediğim için biraz kulüpte birilerine el tuttum. Fakat kendi e, müsabıklığım devreye girince e, haliyle öğretmenlik, okul takım antrenmanları ve kendi sporum. Bu üçgenden hani evet bazen bazı çok sevdiğim öğrencilere e, güreşte el tuttum ama dediğim gibi öyle bir planlı, programlı, uzun vadeli değil. Yani ben de antrenmanda boşluğumu bulduğu zaman o şekilde bir takım teknikler e, konusunda bilgi paylaşımı yaptım.
Hocam, bahsettiniz, sizin asıl branşınız güreş olmasına rağmen birçok branşla da ilgilenmişsiniz. Ama benim özellikle dikkatimi çeken şu an bulunduğumuz noktada siz uzun uzun yıllardır öğrencilerinizle birlikte koşuyorsunuz, atletizm antrenmanları yapıyorsunuz. Ve bu dediğim gibi çok uzun zamandır devam ediyor. Bunun sizin için anlamı ne?
Hep konuştular. Atletizm Sporun temelidir. Atletizm ve jimnastik. Atletizm olmazsa olmazdır. Hangi branş olursa olsun belirli bir seviyeden sonra daha üst düzey olabilmek, elit olabilmek adına burası olmazsa olmazdır. Bir de şunu özellikle belirteyim. İnsan organizması çalıştırmak ve işletilmek üzere inşa edilmiştir. Ne kadar doğru ve uzun vadeli çalıştırırsan o kadar sağlıklı ve mutlu olursun. Yani atletizm her spor branşı için belirleyicidir. Atletizmi iyi olmayan hiçbir spor branşında başarılı olamaz. Onun için burası vazgeçilmezdir. Her spor branşı için kaçınılmaz bir mecburiyettir diye düşünüyorum.
Yani bunun temeli atletizm olduğu için siz de birçok farklı spor dalında olan öğrencilerinizi bu atletizm dalında da geliştirmeye çalışıyorsunuz her zaman.
Evet. Evet, şimdi mesela birlikte çalıştığım şu anda hani elit sporcular var. Mesela onların da atletizm ve kondisyon olayıyla ilgileniyorum. Atletizm dediğim gibi en stabil gördüğümüz spor branşında bile olmazsa olmaz. Çünkü aerobik, anaerobik eşikleri ancak burada layıkıyla aşabilirsiniz. O nedenle bu üst düzey adına olmazsa olmazdır.
Hocam, öğretmenlik yaşamınız boyunca birçok spor dalına da ilgi gösteren gencin yetişmesine ön ayak oldunuz. Bu sizin için yıpratıcı olmadı, bu uzun yıllardır devam ediyor. Fiziksel ve zihinsel olarak nasıl hissediyorsunuz? Genel bir değerlendirme alabilir miyim siz?
Ya ben her gün yeni bir heyecanla uyanıyorum. Bugün daha fazla neler yapabilirim, daha güzel neler yapabilirim ve emin olun her girdiğim derste, her girdiğim antrenmanda yeni bir kişi, yeni bir şey keşfediyorum, yeni bir şey öğreniyorum ve öğrettiğimi de, öğrendiğimi de paylaşıyorum. O şekilde bu heyecan hiç bitmiyor ve bugün mesleğe başladığım gündeki heyecan ile bugün inanın hiç fark etmiyor. Yani spor, beden eğitimi hayatın kendisi, yani hayatın farklı bir yerinde değil. Bu böyle bir yaşam. Öyle özetleyebilirim. Yani hayatın kendisi.
Yapmazsanız belki de daha rahatsız hissedeceksiniz, değil mi?
Ya şimdi hani üniversitede de bulduğumuz en küçük boşlukta arkadaşlarımız hemen antrenmana çıkıyorduk ve farklı bakıyorlardı bize ve üniversite bitince bitecek gibi diye bu e, şekilde yorumluyorlardı. Sonra ne yapacaksınız? Bitme diye bir şey yok. Nasıl ki her gün düzenli uyku, düzenli beslenme olayımız varsa spor da bu derece bunun parçası yani. Her yaşta ve herkes için mutlaka olmak zorunda. Yani hayatın bir parçası, hayatın da kendisi spor.
Hocam, altmış yetmiş yaşında bir insan düşünün. Bu insanın spor geçmişi yok ama ben spor yapmak istiyorum, spora başlamak istiyorum derse yapabilir o zaman, değil mi?
Kesinlikle her yaşta zaten bizim toplumda baktığımızda bu farkındalık Yeni yeni oluşuyor. Zaten ilk hekimlik de Çin'de tapınaklar etrafında yürüme ve koşma tavsiyesiyle başladı. Yani hareket sağlığımızın en büyük sigortası. Her yaşta başlayabilir tabii ki ama affedersiniz haddini bilerek, yani hop diye o günkü enerjisini en üst düzeyde boşaltarak değil. Ben bugün e, herhangi bir zorunluluktan dolayı, hani benim hayatımda olmadı ama bir iki gün boşluk oldu. Üçüncü gün aynı bıraktığım yerden başlamam. Yine uyum içerisinde daha düşük tempo, daha düşük nabızla ve gittikçe o vücut kendi cevabını veriyor zaten. Yani her yaşta ve her şartta yapılabilecek bir aktivitedir ve sağlığımızın, mutluluğumuzun sigortasıdır gibi düşünüyorum.
Hocam, uzun zamandır öğretmenlik yaşamınız var. Girişinizde de bahsetmiştiniz. Hiç unutamadığınız anılarınız var mı?
Ya şimdi söylediğim üzere otuz dokuzuncu yılımı çalışıyorum. Benim sporcularım, öğrencilerim ki yani yüzlerceye bu sporcu birebir çalıştıklarımdan özellikle e, vurguyla bahsedeyim. Beden eğitimi bölümlerine öğrenci hazırladım, gönderdim. Harp okullarına, poemlere, yani içinde hareket olan her yere programlı olarak öğrenciler hazırladım, gönderdim. Bir gün bu vesileyle evimde bir takım yapmam gereken böyle e, inşaatvari işlerde heyecanla iki tane öğrencim geldi. Özellikle okul spor salonuna gelmemi rica ettiler. Çok önemli, hemen dönersiniz diye. Apar topar hemen çıktım heyecanla, bir şey mi oldu, birine bir, bir durum oldu, hep kırık çıkık mı oldu bir şey böyle düşünürken bir baktım altmış yetmiş tane öğrencim, meslektaşım, sporcum orayı süslemişler, böyle bir program hazırladılar ve Kenan Bektaş Öğrencileri ve Sporcuları Dayanışma Günü diye bu yılda on yedincisini yaptık. Oradan bir başladı. Tabii ki yani o benim için hiç yaşarken böyle bir vefa çok değerli ve halen devam ediyor. Onlar benim için çok değerli. Onlar benim yani canımın ve hayatımın da bir parçası gibi. Hep iletişimdeyiz. O sayede bir iletişim haline geliyoruz, bir araya geliyoruz. Eski yeni kuşaklar tanışıyor. Benim için o çok değişik, çok farklıydı. Hani onun dışında işte bir masa tenisinde Türkiye şampiyonu olduk. Yalova tarihinde ilk defa işte e, Türkiye'yi temsilen İtalya'ya, Sardunya Adası'na gittik. Orada ilk defa masa tenisi branşında ilk beşe girdik gibi çok çok renkli, değişik günler yaşadık. Yani dediğim gibi yüzlerce öğrenci, her birisi için bir kitap yazılır derecede anılarımız var gerçekten.
Hocam, meslekte kırk yılınıza bir seneniz kaldı. Hiç ailenizden, yakın çevrenizden artık emekli ol, dinlen Keyfine bak gibi telkinler geliyor mu? Kısacası emekli olmayı düşünüyor musunuz? Onu sorayım.
Bu yıl on üç Mart'ta zorunlu olarak emekli oluyorum ama devletteki öğretmenliğimde, öğretmenlik, antrenörlük, sporculuk hiçbir zaman emekliliği olmayacak işlerdir benim için.
O.
Ama devletten o şekilde ayrılacağım. Ailem özellikle, ben eğer bugüne bu şekilde gelmişsem büyük aile çevrem, eşim, çocuklarım, onlarla birlikte aynı hayatı yaşayıp paylaştığımız için onlar da aynı heyecanın bir parçası ve beni teşvik etmiştir. Hatta yani benim gitmeyi düşünmediğim bir takım nedenlerle hak ettiğim halde gitmeyi düşünmediğimi beni teşvik ederek yine gönderdiler ve belki de e, hayatımın en kaliteli şampiyonasını geçirdiğim dönemlerde oldu. Yani yakın aile çevrem, büyük aile çevrem, bunlar beni her zaman için e, teşvik etmişlerdir. Onlara da bu vesileyle bir teşekkür yine borç biliyorum.
Hocam son olarak önümüzdeki hafta sonu sizin için çok önemli, değerli olacak. Spor tarihi araştırmacısı Sayın Abdülmecit Bülbül'ün öncülüğünde yirmi bir yirmi iki Kasım tarihleri arasında Yalova Kent Müzesi çatısı altında size ait bir fotoğraf sergisi düzenlenecek. Bu konu hakkında duygu ve düşüncelerinizi son olarak alabilir miyiz?
Şimdi benim sporcularım, öğrencilerim böyle bir şey düşünmüşler. Ee, geçen yıl yaptığımız Kenan Bektaş gününde böyle bir şey düşündüklerini söylediler, paylaştılar. Vallahi dedim yani benim dahilim olamaz. Resmi onaylar, izinlere böyle bir şey yaparsanız mutluluk duyarım tabii ki. Ama mutluluğun yanında bir de öğrencilerimle de gurur duyuyorum. Bu bir vefadır. Bu bir minnettir. Bu böyle bir özelliği yaşayıp paylaşmaktır. Ve nasıl yapılacak, ne yapılacak, formatı nedir? İnanın ki ben de bilmiyorum ama e, benden izin aldılar. Ben de gerekli izni verdim. Umarım değerli ve güzel bir sergi olur. Ve bu vesileyle de birçok sporcum, öğrencim, arkadaşım, dostumla da bu vesileyle bir araya gelip görüşmüş olacağız herhalde. Bunun mutluluğunu yaşayacağız.